Herkese yeniden merhaba. Türk kamuoyuna pompalanan görüşlerden biri Türkiye'nin Mısır'la ilişkilerini düzeltmesi halinde Doğu Akdeniz'de rahat edeceği yönündeydi. Benzer görüşler aynı zamanda İsrail'le ilişkiler açısından da ifade edildi. Sanki Doğu Akdeniz'deki bütün sorunu Yunanistan ve Kıbrıs Rum yönetimi çıkarıyormuş gibi basit ve geleceği görmeyen bir yaklaşımdı bu. Esasında Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yaşamakta olduğu Amerikan emperyalizminin şemsiyesi altındaki 3+1+3 kuşatma onunla bununla el sıkışarak çözülebilecek bir durum olmadığını belki 1000 defa anlattım bu ekranda. Niye? Çünkü Yunanistan, İsrail ve aralarına da Kıbrıs Rum yönetimini alarak değerlendirdikleri üçlü ittifaka Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan balıklama daldılar 2020 itibariyle. Yani öyle böyle bir ittifak olmadı. Çünkü onlara çok da özel bir çağrı yaptıklarını sanmıyorum. Ama tabii ki paralarını ve insan haklarına aykırı diktatöryal krallık ve emirliklerini ve otokratik yönetimlerini ayakta tutmak için İsrail'e, Yunanistan'a, onlar üzerinden Avrupa'ya, Avrupa üzerinden Amerika'ya hoş görünmeleri lazım. Yani bütün insanlık dışı rejimlerin ortak kaderidir bu sonuç itibariyle. Taviz verirsiniz. Yani sonunda işte Mısır ordusunun Nasır Akademisi'nde Yunanlı subaylar eğitmeye başlar falan. Yarın bir gün İsrailli de gelir. Böyledir. Çünkü sen yönetimi milletin oyuyla seçilmiş bir başkanı devirerek, 3000 kişiyi öldürerek meydanlarda ve hatta o başkanı da işte bir mahkeme salonunda kalp krizi geçirterek ortadan kaldırarak elde etmişsen ondan sonra emperyalizm sana istediği her şeyi yaptırır. Şimdi tabii bunları söyledik diye kötü adam da oluyoruz ha. Yani ama ne yapalım? Milli beka meselesi bu. Yani Kuvayi Milliye ruhuyla konuşuyoruz burada ve açık ve net söyleyelim, torunlarımızın geleceğini de günübirlik taktik el sıkışmalara veya işte yakınlaşmalara falan bırakacak durumda da değiliz. Eğer siz tabii TCG Kemal Reis'i Hayfa Limanı'na gönderip yıllar sonra ilk defa bir Türk donanmasının İsrail limanına yanaşmasını gösterebilirsiniz ama benim aklım Yunanistan'ın Ege Adaları diye adlandırdığı, bizim Adalar Denizi diye adlandırdığımız bölgeye kurulmakta olan ve bayraktarları, Ankaları işlevsiz kılacak İsrail hava savunma sistemindedir. Ben ona bakarım. Yani oradaki donanma gösterisi buradaki Türk SİHA'larına karşı kurulan savunma sistemini benim gözümde değiştirtmez. O oradadır, bu da buradadır. O yüzden bir yönüyle olaya böyle bakmamız lazım. Şimdi son sözü baştan söyleyeyim, detaylandıracağım. Sayın Cumhurbaşkanı bazı açıklamalarında işte Mısır'daki rejimle alt düzeyde temaslar yapıldığını fakat bunu daha üst düzeye taşımayı planladıklarını falan ifade ettiler. Olabilir. Politika değişikliği devlet adamları için son derece normaldir. Biz gazeteciler gibi fanatik değillerdir onlar. Muhammed Mursi'nin öldürülmüş olması, Rabia Meydanı'nda bir takım insanların katledilmiş olması falan zaman içinde unutulabilir. Fakat ya karşıdaki güç sizi hiç unutmuyorsa, ya karşınızdaki gücün sizinle belirli şartlar dışında bir araya gelme gibi bir eğilimi yoksa ne yapacağız? Arkasını almış İsrail, Avrupa'yı, Amerika'yı, şunu bunu dikilmiş karşına. Ve bakın Ahram, yarı resmi El Ahram yayın organı var Mısır'ın, biliyorsunuz. Gençliğimizden beri bayılırım o tanıma. Yarı resmi El Ahram. Ya yarı resmi Anadolu Ajansı mı olur? Anadolu Ajansı Anadolu Ajansı'dır, resmidir. Ahram da resmidir, yarı resmi falan değildir. Yani Mısır yönetimlerinin sözünü dünyaya taşıyan bir yayın organı ve ajanstır, bir dergidir. İşte o Ahram'da son olarak geçtiğimiz birkaç gün önce imzasız bir Libya yorumu yayınlandı. Diyor ki şahıs, kimse o, herhalde <laughs> Mısır istihbaratından falandır, yani onların uzmanlarından biri yazmış. Diyor ki bütün bu işte Fethi Başağa'nın seçilmesi, Akila Salih'in onu nasıl paralel başbakan yaptığı, sonrasında işte Trablus'taki hükümetin nasıl başarısız olduğu ve işte seçimi yapamaması nedeniyle meşruiyetini kaybettiği falan her şeyi yazıyor adam. Resmi yayın organında, yani bir nevi Halife Hafter, Akile Salih ve Fethi Başağa güzellemesi okuyoruz. Ve son çatışmalara geliyor, işte 32 kişinin öldüğü, yüzlerce kişinin yaralandığı falan. Şimdi sıkı durun, makalede suçlanan ülke Türkiye.
Neymiş? Efendim Tobruk'taki Tobruk'taki meclisin seçimini bütün Libya milleti adına yaptığı gerçeğini biz unutmuşuz, göz ardı etmişiz ve Trablus'taki atanmış hükümete destek vermişiz. Fethi Başağa'yı işte Trablus'a sokulmaması nedeniyle işte bu çatışmaların doğmasına biz neden olmuşuz. Esasında bu vesileyle şunu da öğrendim. Sayın Erdoğan'a da teşekkür ederim. Yani bizim oradaki askeri danışmanlarımız, öyle diyelim, ve SİHA'larımız son çatışmalarda gayrimeşru, isyancı milis grupların Trablus'a girmesini önlemekte etkin bir görev yapmışlar. Bu bir. Middle East Monitor diye bir yayın organında yer alan bilgiye göre Hakan Fidan, Mevlüt Çavuşoğlu ve Hulusi Akar'ın hem Dibeybe yani mevcut meşru başbakan hem de paralel başbakan Fethi Başağa ile yaptıkları görüşmelerde de Türkiye'nin prensip olarak ve ilkesel olarak meşru hükümet güçlerini desteklediğini vurguladıkları da belirtiliyor. Bunlar güzel cümleler. Ben güzele güzel derim, kötüye kötü derim. Kötü olan ne? Başağa'yı Dibeybe ile eşit bir unsur gibi görmek. Bu yanlış. Yani siz ne derseniz deyin, adama ne derseniz deyin. Bu ancak ve ancak belirli bir diploma, yani sadece mesela Hakan Fidan'ın yürütebileceği bir görüşme. Niye? İstihbarat servis şefleri devletin gri noktasında oldukları için gayri resmi görüşmede yapabilirler. Onu anlatmaya. Yani gider işte Ali Memlük var mesela, bizim Hakan Fidan gidiyor Moskova'da onunla oturuyor, Suriye meselesini konuşuyor. Bir laf ediyor muyuz? Etmiyoruz. Çünkü o gayri resmi görüşme. Yani ama işin içine bakanını makanını sokarsan adam işte şey olur, cesaret alır ve saldırır. O öyle işte Akide Salih'in Ankara'ya davet edilmesine o yüzden karşı çıktım. Akide Salih ile veya onun adamlarıyla Hakan Fidan veya Hakan Fidan'ın adamları günde 10 saat konuşsa bana ne? Ben desteklerim hatta, aferin derim. Bak bunlarla da temas sağlıyoruz. Geçelim. Ve şimdi açık ve net yorum geliyor geliyor, diyor ki arkadaş 2020 yılında bir ateşkes anlaşması yapıldı. Sirte Cufra hattı oluştu. Ve bu ateşkes anlaşmasının en önemli maddelerinden biri yabancı asker ve milislerin çıkmasıydı. Hadi buraya da tamam. Doğru. Böyle de bir anlaşma var. Sonra de ki mesela Bu çerçevede Rusya'nın Wagner savaş grubu, Sudan, Çad ve Suriye'den getirilmiş Halife Hafter'in ordusunda yer alan paralı askerler ile yabancı askeri güç olarak Türk askerinin çıkması gerekirdi diye bir cümle kur, ben sana şapkamı çıkarayım. Hayır. Tek bir unsurun çıkması isteniyor Mısır tarafından. Türk askeri çıkacak. Türk askeri gidecek. Onlar ne olacak? Onlar kalacak. Onlar Trablus'u alacak. Anladınız mı ne demek istediğimi? Şimdi o yüzden ben hep şunu söyledim ya, bu Mısırlılarla, Yunanlılarla falan uzun uzun konuşmaya gerek yok diye. Sayın Erdoğan bunu anladı. Yunan'a çatıp duruyor. Yakında Mısır'a da <laughs> çatıp duracaktır. Çünkü bunlar bireysel, böyle kendi ulusal politikalarıyla değil, küresel bir sistemin sonucunda geliştirilmiş politikalarla bizim karşımıza dikilmiş vaziyetteler. Bunu anlatmaya çalışıyoruz aylardır. Yani Mısır seninle masaya oturup el sıkışacaksa üst düzeyde senin önce askerini Trablus'tan çekmeni bekliyor. Bu kadar basit. Ha çekersen tarih önünde sorumluluğu alırsın. Ama gördüğüm kadarıyla öyle bir durum yok Ankara'da. O zaman tamam, konu kapanmıştır. Mısır da öyle orada duracak demektir. Libya üzerinde çok ağır bir oyun oynanıyor. Fransa'sı, Mısır'ı, Rusya'sı, şusu busuyla ve Türkiye bu oyuna taktik müdahalelerle direnemez. Çok ciddi yeni ittifaklarla çok ciddi bir yeni proje gerekiyor. Katar'ı Türk dış politikasından dışlamanın bedelini ödeyebiliriz. Aman dikkat diyeyim. Ne demek istediğimi herkes anlamıştır. O Birleşik Arap Emirlikleri'nden hiçbir şey gelmez Sayın Erdoğan. Hiçbir şey gelmez. Unutun. Hoşça kalın.